Evet, bugün nasıl bedava huge alabilirsiniz onu göstereceğim ben size. Bugün arkadaşlar böyle değişik değişik huge'lar almak istiyorsanız size bir sürü yöntem göstereceğim. Arkadaşlar, birinci olarak güncellemeleri bekleyin. Mesela bu güncelleme kaç gün la bu? Zaman niye durdu? Zaman durmuş. Bu 22 saat 56 dakika 57 saniye. 2 gün sonrasında, yani 3 gün sonrasında bu olacak. Bunlardan rankınıza göre çıkıyor. Benim rankım 7, ona göre çıkacak mesela. 7 tane çıkacak. Bu sizin rankınıza bağlı tabii ki de. Birinci olarak bedava huge nasıl çıkartılır arkadaşlar. İlki en kolay arkadaşlar. Ondan sonrasında zorları falan 3-4 tane göstereceğim. Arkadaşlar, en kolay olarak eğer çok fazla elmasınız varsa size ben 109'daki şeyi gösteririm. Genellikle 109'daki 100k elmas verip 100k elmas verip ne <laughs> çark çevirmenizi öneririm. Çark çevirdiğiniz zaman da aynı şekilde şey çıkıyor. Belki çıkabilir. Bakın ben mesela şu an benim kendi taktiğim videomda var, videomu izleyebilirsiniz. Bakın. Bakın şuradan hemen alayım ben. Evet, 41k oldu. Evet, buraya giriyoruz 109'da. 109'da arkadaşlar böyle rainbow falan filan çıkabiliyor. Birincisi bu, en kolayı. 100k elmas verip ya mini ya mini egzotik kutu veya büyük yüksel huge alabilirsiniz. Tanesi 132 milyon. Bir de large gift bag'den 3 tane alabilirsiniz. İkinci olarak hemen göstereyim. Hemen şöyle götüreyim sizi. Arkadaşlar bu arada böyle çıkmasını istiyorsanız huge'ların emek vermeniz lazım. Emek vermezseniz zaten olmaz. İkinciyi gösterdik zaten. Şunu birinciye, ikinci de orada. Üçüncü de işte arkadaşlar burada. Bu normalde de var. Bakın bende şu an biletim yok. 30 tane mini egzotik veriyor arkadaşlar. Çok güzel. 10 tane large gift bag veriyor. Şanslı yumurta. Bunlar değişiyor arkadaşlar. Huge de verebiliyor burası. Ha, bir de burası var. Dördüncü olarak. Burayı da çok beğenmiyorum ama burada verilmez bence. Beşinci olarak arkadaşlar getireyim size. Şöyle ben.
Abi sen de bu dünyada değil de. Pardon kardeşim, pardon. Özür dilerim. Hemen ben birinci dünyaya geçeyim. Chest Rush diye bir yer var. Orada Chest Rush'a girdiğiniz zaman yapabilirsiniz. Çok güzel bir yer. Kolay. Bir şey de olmuyor bakın. Ha bir de şurası var. Buralar yine aynı şekilde. Bir dakika, hatta ben sizin için bir tane açayım. Ha, buradan dediğim gibi çıkması çok zor bir şey. Büyük ihtimalle çıkmıyor. Ama ben yine de açıyorum işte. Şimdi ve buralarda obi var. Beşinci olarak obi. Tabii. Şimdi altıncıya göstereyim hemen size. Altıncı arkadaşlar. Allah yanlışlıkla girdim ya. Burada bir tane daha obi var arkadaşlar. Buradan da alabilirsiniz. İkisi de aynı şey gibi düşünün ama ben yine de sayıyorum. Altıncı o. Yedinciye geçelim hemen. Yedinci Chest Rush'a, ay. Yedinci de Jungle Obby. <coughs> Jungle Obby'de de yine aynı huge'lar var. Hemen sizi Chest Rush'a göstereyim. Bir de arkadaşlar çok yani sonuncu bakın. Burada da bir tane yine büyük Posing Georgie var. Georgie kaçıncıydı? 8. veya 7. 8. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası da 9. Yine aynı şeyler çıkıyor ama ben size yine de gösteriyorum. Oralardan her taraftan çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. Chest Rush. Ha, Ice Obby de var arkadaşlar. Ice Obby'ye de gelebilirsiniz. Bir de şu yukarıda bir şey daha var. Sled Race. Şöyle. Burada var mı bilmiyorum. Bakacağım hemen. Hadi ya. Tamam, ben oraya geri gelirim. Evet, Chest Rush'ı hemen göstereyim. Şurada ileride. Ve burası arkadaşlar. Hemen ben size göstereyim mesela. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Hadi oğlum hadi hadi. Hadi lan. Ben. Hadi. Tamam, aldık burayı. Hop bitti. Burası. Büyük ganimet diyor. Değişik bir şey. Burada 5 dakika süreniz var. Ben geri gideceğim ama. Sizin için.
Hop, hemen çıkıyorum ben buradan. Ve sonuncu, yani 9. mu 10. mu tam bilmiyorum. Ve gösteriyorum arkadaşlar. Burada mıydı? Evet. Bir saniye, burada mıydı? Burada değil. Evet, burada. Arkadaşlar, hayatımın en zor şeylerinden, yani hayatınızın, yani Pet Simulator'ın en zor şeylerinden biri. Evet, Büyük Melek. Adı sadece bu. Büyük Melek. Büyük Melek. Gerçek mi yani? Bu bilinmiyor nasıl alındığı. Ama şöyle düşünüyorlar. Bir tane merdiven var ya. O merdivenden yukarıya çıkıyorsunuz. Hatta bir tane kız merdivenden yukarıya çıkmış. Ama tabii ki de hileyle. Verildiğinde düşünmüyor. Yani 50.000 basamak çıkıyorlar. Yine de verilmiyor. Yanında sayaçlar var. Arkadaşlar 52 saat boyunca, 38 saat boyunca uğraşan insanlar var. 12 saat uğraşan insanlar var. 2 saat uğraşan insanlar var. Fakat bunu hiç kimse alamamış. Sadece bir kişi almış. Onda da nasıl alındığı bilinmiyor. Bitirdim diyor. Fakat bitirilir mi bilmiyorum. Belki birkaç kişi almıştır, tam bilmiyorum. Yani bu en zor. Çok çok en zor. Merdivenini hemen göstereyim size. Merdivenden yukarıya çıkıyorsunuz. Bildiğimiz şöyle olabilir mesela. Merdivenden çıkıyorsun. Merdivene gidiyorsun. Şey yapıyorsun. Hop yukarıya gidiyorsun. Hop yana gidiyorsun. Ondan sonrasında en yukarıya gidiyorsun. Olabilir mi? Çok değişik şeyler olabilir. Mesela Big Games yapar lan. Bunu Big Games hep yapar. Değişik şey. Big Games. Burada arkadaşlar. Klasik hobi. Evet, göstereyim. Bunu şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Tam bu çizgiye değdiğinizde eve basıyorsunuz. Bakın yani öldüğünüzde öldüm, eve bastım. Kazanla gizli sandık bul diyor. Ve ödüller için hedefleri tamamla. Bakın cennete giden merdiven. Ve ben şöyle şöyle. Bilmiyorum, çok zor bir şey. Gidilmiyor. İşte yani mesela şöyle bir şey de olabilir. Buradan böyle dümdüz çıkıyorum. Buradan şöyle yapıyorum. Bundan sonra böyle yapıyorum. Aşağı atlıyorum. Belki en yukarıdayım falan filan. Öyle olabilir. Olabilir. Big Games yani bu yapabilir. Olabilir.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ayrıca şuradan çıkayım ben. Roblox sevmez 1122, aynı şekilde şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Bu benim ismim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Aynı zamanda mailbox'tan size bir şey gönderebilirim. Bana yorumlarda sadece isminizi ve pet yazmanızı istiyorum. Şunları vereceğim. Ben bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Heh. Şu veya bu veya size 1.4 trilyonluklardan vereceğim. Şunları ben çıkartayım. Bunlardan vereceğim. İstiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Herkese 5'er tane veya 6'şer tane veya 10 tane. O sizin beni ne kadar çok takip ettiğinize bağlı. Ve şunlardan verebilirim. Bunu bakın, bunu hangisinden aldığımı göstereyim size. Ve ben keşke onu yapmasaydım. Bıraksaydım öyle. Hemen neredeydim? Bu arkadaşlar. Şu. Ben buraya 400 Robux verdim ve bu çıktı. Olsun dedim. Büyük çıkmadı. Bir şey olmaz. Sonuçta yani çok. Şu bile çıkabilirdi. Bu bile çıkabilirdi ama bana %35'lik çıktı. Yine de çok güzel. Aynı şekilde size bir tane daha gizli bir şey göstereceğim. Şurada geliyorsunuz. Knock. Knock. Ben yanlışlıkla büyük yazdım. Siz buraya kurak knock yazıyorsunuz. Ha, büyük yazınca da bir şey olmuyor. Buraya full basıyorsunuz. Big Games geliyor ve size bir tane şaka yapıyor. Ondan sonra gidiyor. Niye böyle bir şey yaptı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bana ulaşmak istiyorsanız, yani benden pet almak istiyorsanız, aynen şunun gibi, bunların ikisi veya bunlar gibi pet almak istiyorsanız bana sadece yazmanız gerekli. Yorumlara pet ve kendi isminizi yazın. İsminizin doğru olduğuna dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve kanala abone olduysanız size petleri dağıtacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.